Hayatını İslam Birliği'ne adamış dava adamı Erbakan, her şeyi Allah rızası için yapan, yapan gönül adamı Erbakan. Vefatının ikinci yılında bilinmeyen yönlerini ele aldığımız Milli Görüş lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın hayatına baktığımız dosya haberimizin ilk bölümünü ekranlarınıza getiriyoruz şimdi.
Biz bin yıllık Sultan Fatih'in torunlarıyız. Sultan Fatih'in torunlarıyız.
Allah'ın izniyle yeryüzündeki zulümlere son vereceğiz. Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Bundan sonra ilk hedefiniz ikinci Yalta toplantısı, yeni bir dünyayı kurmaktır.
bin dokuz yüz yirmi altı yılında Sinop'ta dünyaya geldiğinde babası Mehmet Sabri Bey ona Necmettin, Dinin Yıldızı adını vermişti. Gelecekte ülke semalarını aydınlatmasını istercesine. Ailesi Sinop'tan Kayseri'ye geldiğinde çocukluğunun ilk yıllarını yaşıyordu. Günlerini Kayseri'de Laleli Camii'nin avlusunda oynayarak geçiriyordu. Üç yaşlarında yine o camide bir cuma günü ezan sesini idrak ediyordu. İlkokulu Kayseri ve Trabzon'da okudu. Babası Mehmet Sabri Bey kırk yıllık kadılık ve hakimlik mesleğinden Trabzon'da emekli olduktan sonra İstanbul'a yerleşme kararı aldı. Orta ve liseyi İstanbul Erkek Lisesi'nde okudu. Her dersten en yüksek not alan on puan alarak liseyi birincilikle bitiriyordu. Hocalarına edebi, çalışkanlığı ve başarısıyla parmak ısırtıp hiç on puan vermemiş sıfırcı hocalardan bile on puan almayı başarıyordu. Okuduğu okulda hocalarının kadim teamüllerini, alışkanlıklarını ve ezberlerini bozmalarına neden olmuştu.
Liseyi birincilikle bitirenler üniversiteye sınavsız alındığı halde o sınava girmeyi tercih edip iki bin kişinin katıldığı sınavda ilk on kişi arasına girerek İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandı. Üniversiteye doğrudan ikinci sınıftan başladı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında altı yıllık olan üniversitenin motor bölümünden yüksek dereceyle mezun oldu. Aynı yıl üniversitenin motorlar kürsüsünde asistan olarak hocalığa başladı. Öğrencilerine motor dersleri verdi. İman, ahlak, edep, nezaket timsali zeki bir insandı. Okulda arkadaşları ona yarım dünya, derya lakaplarını taktılar. Millet mücahit dedi. Daha çocuk yaşlarında çevreyi, Türkiye'yi ve dünyayı tanımaya ve görmeye başladı. Önünde yıllarca ihmal edilmiş, tüm değerleri ayaklar altına alınmış, kendi kendini sömürgeleştirmiş bir Türkiye ve İslam coğrafyası bulunuyordu. Merhamet medeniyeti temsilcileri yeryüzü sahnesinden silinmiş, yerini savaş, vahşet ve sömürgeci medeniyetin temsilcileri almıştı. Yöneticiler ihanet ve delalet içinde zalimlerle kol kola, inançsız, İslamsız bir toplum inşası için kendi halkının kutsal değerleriyle savaş halindeydi. Yeryüzü savaş, zulüm, talan ve gözyaşına boğulmuş çaresizlik içinde. İslam alemi sahipsiz, mazlumlar sahipsiz, zalimlerin insafsızlığına terk edilmişti. Yıllarca zulüm topraklarıyla üzeri örtülmüş merhamet tohumları, çimlenmek, kabuğunu kırmak için rahmet bekliyordu. Yağmur bulutları yağmak, yeryüzünü rahmete kavuşturmak, zulmün iğreti düzenini yeryüzünden silmek için rüzgar bekliyordu. Zulmü adalet, köleliği özgürlük, haksızlığı hak zannedenlere inat, o her şeyin farkındaydı. Ezenleri, ezilenleri, sömürülenleri, sömürenleri, zalimleri, mazlumları yakından tanır. Bu zilletten kendimizi kurtarmak yetmez, tüm insanlığı kurtarmakla yükümlüyüz demek de içinden.
Dünyayı aydınlatmış bir medeniyetin mensubu Müslümanlar böyle olmamalı dedi. Ülkesi Türkiye'de milletin hafızası silinmiş, kimliksizleştirilmiş, insanlar işsiz ve aç bırakılmış, ülkede toplu iğne yapılamıyor, her şey ithal ediliyordu. Yurt dışına kuru incir ve işçiden başka ihraç edebilecek hiçbir şeyimiz yoktu. Zillet içinde bırakılmış bir ülke, millete siz yönetemezsiniz, sizi biz yöneteceğiz diyen ve onun hiçbir değerine kıymet vermeyen, ülkenin her şeyini kendisinin bilip keyfince kullanan bir avuç elit. Böyle gidemez, gitmemeli dedi ve inancı, azmi, sabrı, merhameti kuşandı.
Evet efendim, bu dizi yarın da devam edecek. Bunu da hatırlatmış olalım. Ee, diğer haberler ve ayrıntılarını